Buyurun hocam. Üniversite hastanesi olmaya adaysınız. Kanunlaştı. Bu konudaki çalışmalarınız nelerdir?
Afilyasyon işlemi, yani birleştirme işlemi süreç bakanlığımız tarafından tamamlandı. Resmi protokoller onaylandı. Biz bunun altyapı çalışmalarını, birleşmeyle ilgili prosedürleri yapıyoruz. Kısa sürede o da tamamlanacaktır.
Peki akademik kadromuz nasıl şu an? Yeni kadrolar beklenecek muhtemelen.
Mevcut bizim akademik kadrolarımız vardı. Doçent arkadaşlar vardı. Onları kadroya alacağız hemen. Diğerlerini de işte rektör hocamız ve diğer paydaşlarla birlikte akademik kadro çalışması oluşturacağız. Bu uzun ve zor bir süreç. O süreç devam ediyor.
Peki sağlık alanında vatandaşa neler söylersin? Yani ne gibi faydalar olacak bize?
Hemşerilerimiz daha kaliteli hizmet, üst düzeyde hizmet. Hocalarımızın, kaliteli hocalarımızın gelmesiyle daha üst düzey ameliyatların ve işlemlerin yapılacağı bir merkez olacaktır.